En büyük reklam ajansı sensin. Hadi bakalım. Video mu çekiyorsun? Çekersiniz, gene çekersiniz. Yağlarımız sıfır yağdır abi. Bak şekilde görüldüğü gibi.
Cümleten Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Lokma hayrımız başladı. Buyurun bir sofra duasıyla başlayalım. Sofra duası için amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve külü ve şrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Nimeti celilullah, bereket halilullah, şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, mevteller rahmet, geçmişlerimizin ruhu için, sofralarımızın bereketi için. Postanemizde çalışıp da Allah'ın rahmetine kavuşan rahmetli Ramazan Günaydın abimiz var. Mustafa Ali Küçük abimiz var ve Ali Baştürk abimizin kabirlerini Kur'an'ın nuruna pür nur, makamlarını cennetiyle tasiratan affeyle. Şu postanemizde çalışan bütün kardeşlerimiz, başta müdürümüz, müdür yardımcıları, çalışanlarımız, dağıtıcılarımız var. Analarından, babalarından, hısım akrabalarından ve bütün ölmüşlerin de ruhlarını hediye et Rabbim hasıl eyle. Hasıl eyle. Başta Türkiye'mizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehit ve gazilerimizin, bütün ölmüşlerimizin ruhları şad olsun, makamlarını cennet olsun. Allah hepinizden razı olsun. Şu lokma nimetlerinde emeğe geçen, maddi ve manevi yardım eden kimler varsa Allah onlardan da razı ve memnun olsun. Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Herkese afiyet şeker olsun. Diyarı güzel aydınım. Görülmeye değer Madra yaylası. Pek de güzel olur suyu havası. Sultanhisar'dadır çileğin hası. Meyvesiyle ünlü güzel aydınım. Allahümme salli ala seyyidina Ümmiye ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.